Arkadaşlar tulumbalarımız oldu. Böyle altın sarısı kızartalım. Yine ocağın altını kapatıyoruz. Tulumbalarımızı çıkaralım. Şerbetimizi aktaralım. Tekrar ikinci tavayı yine soğuk yağ dökmemiz lazım. Onun için ocağımızı kapatalım. Yağımız soğusun. Şöyle şerbetimizle 1-2 saniye karıştıralım. Çok fazla şerbetli tutmayalım. Tulumbamızın çıtırlığı kaybolur, yumuşar. Şöyle 1-2 çevirerek tulumbamızı çıkaralım. Şöyle tabağımıza kıtır kıtır oldu arkadaşlar. Gayet güzel. Artık tulumbanın da fiyatı hatırı sayılır oldu arkadaşlar. Mutlaka tarifimle yapın, memnun kalacaksınız. Maliyeti de hiç yok sayılır. Yani 3-4 yumurtanın başında ve bir şekeri. Başka bir maliyeti de yok. Evet, tulumbalarımız, yağımız soğusun, ikinci tavayı dökelim. Tulumbalarımız tamam arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Şöyle iç dokusuna da bakalım. İçerisi gayet boş ve çıtır çıtır tulumbalarımız oldu. Yapanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Arkadaşlar şerbetimiz klasik su bardağıyla 2 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı su koyduk. Bir dilim de limon atarak şerbetimizi koyu kıvam haline gelene kadar kaynatalım. Tulumba tatlısı yapacağız. Tulumba tatlısı şerbeti. Diğer tarafta yine klasik su bardağıyla 2 su bardağı su koyarak ocağımızın altını yakalım tenceremize. Suyumuzu ekledik. Şöyle bir 50 gram veya 70 gram kadar yağımızı ekliyoruz.
Yağımız eriyene kadar suyumuzu ısıtalım. Diğer taraftan da bir yemek kaşığı da toz şeker ekliyoruz suyumuza. Bu da tulumba tatlımızın hamurunu yapacağız. Yağımız erimiş arkadaşlar. Yine aynı klasik su bardağıyla 2 su bardağı un ekliyoruz. Bir bardak da bu arkadaşlar. 2 yemek kaşığı dolusu irmik ekliyoruz. Karıştırarak sürekli bir 15 dakika kadar hamurumuzu pişirelim. Diğer tarafta şerbetimiz olmak üzere arkadaşlar. Koyu bir şerbet yapalım. Hamuru pişirmeye devam edelim. 15 dakika yeterlidir. Oldukça düzeliyor. Kıvamını buluyor. Böyle devam edelim. İkinci yumurtamızı aktaralım. Arkadaşlar hamurumuz bakın yoğruldukça gayet güzel oluyor. Üçüncü yumurtamızı da ekleyerek tekrar yoğuralım. Yumurtaları iyice yedirelim. İlk etapta böyle toparlanır gibi oluyor ama sonra yoğurdukça düzeliyor. Kıvamını buluyor. Böyle devam edelim. İkinci yumurtamızı aktaralım.
Arkadaşlar hamurumuzu soğuk yağ sıkacağız. Ben şöyle bir aparatım yoktu. Pet şişeyi şöyle ucunu yıldız şekli keserek pet şişeye hamurumu koydum. Şimdi soğuk yağımızı hamurlarımızı sıkalım. Şöyle elimizi de yağlarsak daha kolay düşecektir. Böyle yaparak tavamızı dolduralım. Şöyle elimizi yağlayarak bırakalım arkadaşlar. Böyle tavamızı dolduracağız.